Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynuyoruz. Neydi? Dream League Soccer oynuyoruz. Oyunu çok değişik. Dream League Soccer değişik değil aslında. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arka planda Can var. Ve Fortnite oynuyor kendisi. Şu anda hemen Dream League Soccer'a gireceğim ben. Hop. Hemen girdim. Tabii dakikada sakız çiğniyor.
Ne var?
Like atmayı ve abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Konsantre olmamı sağlıyor. Anladın mı?
Arkadaşlar bu video çok troll bir video olacak çünkü yarın doğum günüm var. Benim yarın da video atacağım büyük ihtimalle. Allah.
Eğer yarın böyle video atmamızı istiyorsanız bu videoya gelen
Points at stake here today. Both teams will be looking for the win. Well, we've just got the team sheets in.
Atmayız.
Let's see how they'll line up.
Atabiliriz ama 4 like gelir aslında.
Home team has gone with this lineup.
Gelsin, gelsin. Ben bu video çok troll olacak çünkü hiç Can çok bağıracak büyük ihtimalle.
So we're off.
Yani Can alert, şu anda söylüyorum direkt size.
Which way will this game go? Finds his teammate.
Can alert diyorum. Yani kızmayın. Bana yorumda şey yapmayın.
And out for the throw-in.
Kızmayın. Can bağıracak yani. Geçen Can lama buldu, bağırdı hayvan gibi.
Ama geçen videoda
Ses kaydını açık unutmuşum. Dalga geçmeyin. Orada da Higuain'e 2 gol atmıştım be. Olsun, yine çektik.
The striker picks it up.
Madsen. Oradan mı? At lan.
Pulls the trigger. Off the woodwork.
Oha direkt.
So close. Good ball.
Çok çok troll bir video olacak yani. Çünkü Can'ın böyle bağırmaları yüzünden ben güleceğim büyük ihtimalle. Kurva. Güzel. Huntingon. Huntingon ne yapıyorsun?
Here's Junior.
Lan gol yiyeceğiz. Junior kay kır ayağına.
Not a good tackle at all.
Kırdım. Kırmızı kartımı kırdım.
Well, he's going to be off. It's a straight red.
Can yüklü oldu. Ses geliyor mu bilmiyorum şu anda size.
Now he's weighing up his options.
Lütfen hayır. Burada gol attı. Attı.
That's a safe piece of goalkeeping.
Kelly. Hadi Kelly. Arkadaşlar Can'a video geldi bu arada. Yani bu da Can'ın video gibi sayılır. Mesela Can'la ama oyunu Can'la oynamıyor.
Higuain
At onu.
pulls the trigger, and there it is.
Gol! Madsen attı bu sefer Madsen.
Goal! And it's a fantastic finish off the woodwork there, giving the goalkeeper no chance whatsoever.
Madsen. Gol adama.
They're kicking off after that goal.
Can geçen bir adam almıştı, çıldırmıştı.
Will they change their approach to this match, though?
Önce de kontrolleri böyle yere vurmuştu. Hem bir Huntingon,
şunu öldüremiyorum.
That's nicely played.
Wilson, Wilson, Wilson.
Arabasını
And that's a throw-in.
Arabasının mal. Arkadaşlar bu arada çocuklar izliyorsa mal falan demeyin. Yani bütün YouTuber'lar öyle yapıyor, ben de yapıyorum.
Defender is on the ball.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Higuain, Kaptan Higuain. Higuain, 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 Higuain. E Can o kadar bağırma. Videoda izledik de şey yapma yani.
Oh, there's an opening here. He's almost celebrating.
Arkadaşlar sesleri koydum, çok özür dilerim.
So unlucky. Let's see that one again.
Can çok bağırıyor. Can bağırma lütfen, bağırma ya.
Ya bu benim şeyim tamam.
Oğlum troll video da o kadar değil.
Cleared forward by the goalkeeper.
Çok bağırıyorsun.
The striker picks it up.
Tamam Can, ama arkadaşlar lütfen Can'ı, ben Can'ı çok çektim.
Well intercepted.
Siz çekeceksiniz diye.
And he stayed on surely now.
At lan.
Simply no messing about there.
Gol!
Clean finish.
Şifa! Higuain!
Let's have a look at that one again.
Gonzalo! Higuain!
The score 2-0. The next goal will prove to be decisive.
Arkadaşlar yeni iki maç yapacağım. Can yapma Can. Can.
Uçuyordum bana ne?
Can yapma lütfen yapma. Oğlum salma videodayken ya.
And we're entering stoppage time now.
Yani arkadaşlar salma derken yani bir şey yapıyor.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
<laughs> Bize böyle şey yapıyor. Geçen böyle Higuain diye bağırıp zıplıyor.
Well, an eventful first half here, with one team a player down. The other team will want to take full advantage in the second half.
Evet, win aldık.
Ama
Arkadaşlar bu arada size Brawl Stars çekmiştik. Box oynuyorum. Devam ben söyleyeceğim. Ben diyeceğim şeyi.
So, 45 minutes left of the game.
Arkadaşlar balon yakınlıkta alev şeyi var.
Can the losing team come back from 2-0 down?
Yani küçük küçük alevler. Sonra Emz'e giriyorsunuz. Sonra tam ortasını bırakıyorsunuz.
Distributes the play.
Sonra Jacky içine giriyor. Sonra da neydir onun adı?
Easy for the goalkeeper there.
Uçuyor sonra. Ama Emz'in aksesuar atması lazım.
Botu gördüğümde hadi ya oğlum uğraşmayalım şununla falan dedim.
Sonra çok eğlenceli yani.
Silva.
Yani deneyebilirsiniz. Ama belki kaldırılmış olabilir.
Kaldırmadı oğlum bu.
Won the ball.
Bu sabah yaptık da belki kaldırılmıştır o hani.
Hadi lan atla.
The attacker is in possession.
Hayır git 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 git. Anladın ya, git ya, bir kere git.
The ball played back.
Madsen. Hani ne lan? Hani ne iyisi mi olur? Bir savunma, bir savunma. Madsen.
They're not going easy on the opposition today there.
Higuain. Ulan.
Higuain! Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Uuu. Gonzalo Higuain.
Let's have another look. How out of character.
Bu video çok apar topar çektim.
He normally buries those.
Çünkü video atmam lazım. 6 gündür.
And he's back in possession.
Evet. Çok troll video olacak yani.
Gelirse de öldürürüm.
The striker picks it up.
Evet Can, bu tam konuşma videosu gibi bir şey.
Tries a long shot.
Hadi abi çok kötü mesela. Yani bu eğlence videosu.
It's back with the goalkeeper.
Bu şey değil. Kasma oyunu değil.
Good distribution from the keeper there.
Yani Can bağırırsa da lütfen videoyu dislike atmayın sonra.
And that's lofted upfield.
Vallahi adam geldi.
Tamam Can. Sana bir tepeyim.
Lan seni şeyle alırım.
Kili. Ah.
Lan.
Pickaxe'le. Arkadaşlar bu arada Fortnite'da ben 100 seviye oldum.
Players then warming up on the touchline.
Söyleyeyim Fortnite bilenler için.
He's cut it back inside.
Çok cool.
Missed challenge there.
Bu şey gibi bir şey. Hani videolarıyla konuşuyorsun ama adamlar sıkılmasın diye oyun oynuyorsun.
They're appealing, and he hits it. Confident goalkeeping there.
Yani onun gibi bir şey arkadaşlar.
Good distribution.
Bir soğuma. Bu arada 1 aboneye özel diss şarkısı ve 30 abone özel facecam göstereceğiz canlı.
Well read. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Şu anda o kadar iyi olmadığım için facecam'de gösteremiyoruz. Hayır hayır. Huntington adamsın.
Ah, defending. He kicks the ball away from danger.
Almış. Sen ölmüş.
Poor attempt to win the ball.
Beni öldür.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Evet.
Arkadaşlar bu telefonun kamerası nasıl?
Well cut out.
Birazdan tabii video bitince.
Now that was close.
Offside.
Not much in it there at all.
Ah. Bir dakika. Birazcık şey yapayım. Tamam. Al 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 al. Bir.
Corner kick.
Ve kazandım.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Büyük ihtimalle tabii.
He's hitting it long.
Adamlar bir dakikada atla lan.
That's run out by the defence.
Batu öldürmeyi.
Şeye git. Hıda gel.
That's nicely played.
Şu anda bot olduğu için adamın maçı sardım.
He failed to connect with that tackle.
Hadi lan artık bana.
Well, that's incredible. The fourth official has indicated 9 minutes of stoppage time.
Video, maç bitti. Arkadaşlar Head Soccer oynayan videosunu tavsiye ederim. Çok eğlendiğim bir video.
Comfortable 2-0 victory here. The manager will be pleased with results like this.
Kaç abone olsun?
Bir.
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the match.
25.000 abonede Batu'ya şey yapacağız. Yeni klan açacağız Brawl Stars'ta.
Aynen. Ve ben kupamı kasayım böyle. Sonra gelenler gelebilir yani. Tabii 25 bin abone olursak.
Tam Kit neredeydi lan?
Real Madrid az.
Kit neredeydi söyle.
Bu videoyu oynayıp maçı kapatacağım.
Niye market niye?
Değil mi? Ay niye ama biliyorum tabii. Spor.
Niye markete atlamış?
Arkadaşlar sizin için Real Madrid maçı oynuyorum.
So we're off. Which way will this game go? Defender in possession.
Evet. Bu zaten bu maçtan sonra videoyu kapatacağım.
What a well-timed tackle.
Çünkü iki maç olacak. Güzel ses kaydım geliyordur şu anda. Hadi Matsen Matsen. Matsen! Hayır hayır.
Dangerous tackle there.
Defans defans.
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
Vurulur mu? Orta. Küçük bu arada. Matsen!
Oh, he shoots!
Matsen ne yapıyorsun?
Wouldn't be disappointed with that effort. Let's have a look at that one again.
Matsen sen ne yapıyorsun?
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Hadi lan bu maçı alalım.
Cleared forward by the goalkeeper.
Hadi bu maçı alalım. Sizinle birlikte şans olacak şu an.
Headed on. The striker picks it up.
Koş Matsen koş. Higo'ya ver. Can çok bağırma, Can çok bağırma lütfen. Bağırma çok. Higuain. Evet çok bağırma lütfen.
Ball cross the line. It's out of play.
Bu sefer çünkü videonun kalitesi kötü oluyor sonra. Troll murol ya çok bağırma yani şöyle. Ben nasıl öldüm filan.
It's with the striker.
Ya bu kadar troll
Vur.
Higuain! Good effort there. And that's out for a goal kick.
Oy. Çok güzel.
That's unlike him. Normally he finds the net from there.
Güzel adam.
Keeper sends it long.
Yok lan bu o değil.
Ana AFK kalmış.
Trippier.
Başlamış. Bu maçı alalım var ya.
This player is taking on the opposition.
Hadi markete gitmeye devam edeceğim ben.
And that's a throw-in.
Tamam.
Çünkü alana kadar gideceğim.
Montingo. Bir tane daha. Bir tane daha var.
Defender is on the ball. He could be punished for that mistake.
Hayır Felix.
Bu sanırım Real Madrid veya Atletico Madrid.
Partey.
Aa bu ben ikide bir buna şey diyorum, Real Madrid diyorum ya.
He's got the ball at his feet.
Bu Atletico.
And he hits it.
Ben karıştırıyorum ikisini bazen.
It's back with the goalkeeper.
Griezmann.
Griezmann. Griezmann.
Ya yok lan Griezmann Barcelona'ya.
Higuain.
Evet sen neden öyle diyorsun ki? Griezmann Barcelona'ya gitti.
He steps up to steal the ball.
Sen adam şey diyor.
Aa! Ya.
Passed out wide then.
Açtım ortayı. Vur kafa.
Has a crack. Not the best effort there.
Abi nasıl? Tek dediğim şey nasıl?
Let's see that one again.
Şunu baksana ya. Şarjı bitti adamın.
Abi takarsın işte. Buraya şey yapman lazım.
Forward from the keeper.
Ama ya doğru bir şey mi ne?
Arkadaşlar burada şeylerin için özür dilerim. Çünkü zaten konuşacağımız bir video olduğu için. Troll amaçlı bir video olduğu için.
Hadi lan lütfen.
And that's a throw-in.
Ha, bekleyin arkadaşlar lütfen. 2 dakika cana yardım etmem lazım.
Tamam gemideyiz.
Şuraya yapmam lazım. Şuraya yapmam lazım.
Benim
Arkadaşlar özür dilerim.
It's with the defender now.
Zaten bu video troll amaçlı olduğu için ve hiç oyuna odaklanmadığım için şu anda sadece oyuna odaklanmadığım için bu video böyle olacak.
Higuain.
Yani doğum günüm olduğu için yarın esas bir video çekeceğiz. Bugün böyle troll amaçlı eğlenceli bir video çekmeye çalışıyoruz.
Back towards the centre.
Tabi severseniz.
And that's a goal kick.
Belki keserim bazı yerleri belki keserim sonra.
And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. Launched upfield by the keeper.
benim yanıma gel.
We're entering injury time.
Hadi koş. Higuain koş. Higuain. Higuain gidiyor.
And he stayed on side. Oh, he must score.
Higuain. Aşırı hayır kaleci.
That's a safe piece of goalkeeping.
0-0 45 dakika.
Good distribution from the keeper there.
Bitti, ilk yarı bitecek. Çok hızlı bitiyor zaten. Hop.
This game really hasn't ignited yet. Which team are going to step up?
Hadi bakalım. İkinci yarıda artık.
Bak şuradan bir sniper bulursam kiti alırım.
A single change has been made. Will it have an effect?
Hadi bak.
Hangi yerinde şey oldu?
Hadi.
Off we go then. The managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Ne oldu? Sen bu sefer yardım.
That's lofted upfield. Oh, good catch by the keeper.
Can bu sefer yardım et. Sen girme. Çok şey oluyor.
Şuna bak.
Higuain.
Hadi Mat sen git Mat sen git Mat sen git Mat sen.
Great skill from this player. Is this the moment?
Vurur Mat sen.
And that's off target.
Mat sen.
Well, let's have a look at that one again.
Ölmedi lan.
Arkadaşlar Can'a yardım etmeyeceğim lütfen.
Been so many goal-scoring opportunities today.
Yani kusura bakmayın bağırmadı.
The keeper hits the goal kick long.
Burada video çekiyorum yani. Zaten bu video 5.
It's with the striker now.
kez ben söylüyorum. Troll amaçlı olduğu için dislike atmayın videoya.
Good catch by the goalkeeper.
Allah. Dakika 56 hala 0-0. Arkadaşlar bu uzatmaya gidebilir yalnız.
Costa.
Hayır hayır hayır. Undingon.
Great dribbling.
Komri. Oh.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Oh, Allah aşkına.
Time for a fresh pair of legs here then.
Ama zaten maçı bitirince videoyu bitireceğim sonra yardım ederim.
Hadi.
Komri.
Lan şuna bak.
Carrasco.
It's a tight game here, and this could be a chance for the opposition to penetrate the back line.
Bam pas.
Lovely passing here.
Bam bir tane pas.
Hop hop hop.
Ya.
Oh, a chance now to turn defence into attack. It's level.
Ve benim
It looks like this team are going for the win today.
Hop.
Oh, it's a clear chance.
Gol!
Well-worked goal.
Higuain attı 90'a.
Great finish. Oh, he'll be pleased with that effort.
Higuain!
It'll do his confidence the world of good.
Higuain! Higuain! Bravo Higuain! Tam 90'a.
Time for a fresh player to enter the fray. And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Dakika 69.
We're back underway.
Lama var.
Ya.
Lama var ve benim pilim bitti.
Tamam, tamam bak video bize sussun yardım et tamam.
Played wide. The keeper's blocked that one.
Oy buradan olacaktı.
He looks hurt down there and he's in some pain.
Tamam ya yapma, ses çıkarma artık.
They've decided to play it short.
Bu video arkadaşı izliyor. Bazı adamlar izliyor. Higuain.
Lovely header. Oblak, what a stop.
Higuain vuramadı topu.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Neyse ya.
Let's take another look.
Ay çok, ben sana çok eğlenceli video oluyor. Zaten ilk defa troll video çekiyorum şu anda.
They're holding on to maximum points and not long to go.
Oha.
Can they seal the game?
Yemin ederim lama var.
Finds his teammate.
Evans oradan vurur mu?
Oh, defending.
Vuramadı. Dakika 83.
He slid for the ball, but missed.
Herrera. Kombi alırsın onu kombi.
That's a rash challenge there.
Gol yok mu? Gol yok. Ben alır mıyım lan?
Bakayım nerede? Olsun oğlum 1-0 öndesin zaten.
Kurzawa sakat zaten Kurzawa.
He's headed the ball forward. Captain on the ball.
Kaç maç ne?
Ama sakat ve çok yavaş. Çok yoruldu.
Trippier.
Oğlum bitti.
Kazandık mı? Adam son bir atak yapıyor lan.
And we're entering stoppage time now.
Koş Evans. Tamam bunun neresi fazla. Lan!
Koke.
Okey.
Kayma kayma.
Not a great challenge.
Kaydı kaydı. Hayır.
This looks like he's injured here.
Oh, buradan vurdu. Buradan vurdu. Az sakatlanmadı.
Güzel sakatlandı.
Koke vurdu mu orada?
He tried to be a hero, but was never likely to hit the target from there.
Mal gibi şey şarjı bitti koy.
Let's take another look at that.
Arkadaşlar öne kalmayın. Sözleri öne kalmayın.
Niye şarj etmiyorsun?
Passed inside.
Bir soğuma.
Full time here.
Bitti arkadaşlar. Hemen şunları geçeyim, videoyu kapatacağım.
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the match.
Gonzalo Higuain oldu. Devam et. Tamam ben yapacağım sonra senin için.
Yeni bu kumandayı.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Ve bay bay. Çünkü